Son dakika haberi. Mardin'de freni patlayan tır dehşet saçtı. Önce iki araca çarptı, sonra kalabalığa daldı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Son dakika haberine göre Türkiye Gaziantep'teki on beş kişinin yaşamını yitirdiği kazayı konuşurken bir katliam gibi kazada Mardin'in Derik ilçesinde meydana geldi. Freni patlayan tır iki araca çarpıp yan yattı. Kazada yaralılara müdahale eden ekiplere ve toplanan kalabalığın arasına bir başka tır daldı. Korkunç olayda yirmi kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Öte yandan olay yerine gelen Bakan Soylu bir polisin şehit olduğunu söyledi ve gözaltı var mı sorusuna da yanıt verdi. Bakan Soylu, biz de burada sabaha kadar hem kazaya sebebiyet veren sürecin nasıl olduğunu hem de ihmalle ilgili bütün tespitleri yapmış olacağız. Allah böyle bir sonuçla bizi bir daha imtihan etmesin. İlk kazaya müdahalede bulunan bir polisimiz şehit oldu. Böylelikle yirmi vatandaşımız hayatını kaybetti. İki şoför de yaralı. Hastanedeler. İkisi de gözaltında.